Akın Akınözü anne acısıyla sarsıldı. Birçok dizi ve filmde kamera karşısına geçen Özlem Akınözü, 20 Temmuz'da hayatını kaybetti. Hercai dizisiyle büyük bir hayran kitlesine ulaşan Akın Akınözü, sosyal medya sayfasından duygusal bir mesaj yayınladı. Karagül, Zeytin Tepesi, Payitaht Abdülhamit gibi birçok yapımda rol alan Özlem Akınözü, ne yazık ki bir süredir mücadele ettiği hastalığa yenik düştü. Yapılan açıklamada, acı kaybımız. Dernek kurucularımızdan Özlem Akınözü'nü kaybettik. Çok üzgünüz, harika bir insanı daha kaybettik. Mekanı cennet olsun. Tüm ailesine, sevenlerine sabırlar diliyoruz, denildi. Akın Akınözü sosyal medya hesabından annesinin vefatıyla ilgili paylaşım yaptı. Ben inancımı kaybettim. Karşılıksız sevilmeyi kaybettim. Masumiyetimi kaybettim. Umudumu kaybettim. Amacımı kaybettim. Yolumu kaybettim. Mücadelemi kaybettim. Geçmişimi kaybettim. Hayallerimi kaybettim. Heyecanımı kaybettim. Yuvamı kaybettim. Kahramanımı kaybettim. Çocukluğumu kaybettim. Meleğimi kaybettim. Ve ilk gerçek aşkımı kaybettim. Çünkü ben seni kaybettim. Bundan sonra hayat benim için hep buruk ve hep eksik olacak. Tek kalan ise sana duyduğum sonsuz özlem, oğlun. Özlem Akınözü'nün cenazesi, Yeni Ayazağa Mezarlığı'nda gözyaşları eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze töreninde Akın Akınözü'nün ayakta durmakta zorlandığı görüldü.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.